Arkadaşlar, bugünkü videomda yine Labubu ve Sonny Angel'ı seçeceğiz. Ama içecek diyorum. Karışım videosunu çekmiştim ya, günlerini artık gösteremeyeceğim çünkü annem çöpe dökmüş. İlk önce Labubu'yu açalım. Secret çıktı, secret çıktı arkadaşlar. Tamam, şu şurada kalsın. Bunu açıyoruz. Sonra Angels. Patlatıyor. Herkes, ben de denedim. Çok ses çıkmadı. Sonra Angels'tan da bu çıktı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.